Gigante.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz diyorum. Adamsınız, kralsınız, cansınız vallahi. Ben de sizi bekliyordum. Adamsınız, hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bu videoda e, küçük fotoğraftan ve başlıktan da gördüğünüz gibi Türkçe spiker yamasını nasıl yapabiliriz onun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki anlayın. Ee, Arkadaşlar Beşiktaş iki yıldız, iki yıldızın e, sebebi de biraz video fotoğraf eski, ondan dolayı iki yıldız, yoksa biliyorsunuz Beşiktaş'ta üç yıldızlı aldı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videoya geçmeden önce ilk başta yama videosunu göreceksiniz. Ondan sonra pardon ilk başta maç videosunu göreceksiniz. Ondan sonra videonun sonunda yamayı göstereceğim. Beğenmezseniz ee, yani ilk başta maç videomu göstermemin sebebi yani spikeri beğenmezseniz e, yamayı da yapmazsınız diye. Arkadaşlar yeni Ramazan özel çekilişimiz başladı. iki bin yüz My Club parası ve e, bonus hesap çekilişimiz başladı. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak e, çekilişimize katılabilirsiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplardan abone olursanız size çıkma ihtimali çoğalır diyorum. Arkadaşlar e, küçük fotoğrafta gördüğünüz sese gelin yani Hasan abinin Sese gelin yani Hasan abinin fotoğrafını gördünüz arkadaşlar. Neden onun fotoğrafını gördüm arkadaşlar? Birçoğumuz e, PES on üç oynamıştır. Belki de oynamamıştır ama ben de oynayanların arasındayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kardeşimiz PES on üçteki sesi büyük ihtimalle e, PES on yedi mobile uyuşturmuş. Zaten izleyeceğiniz yamayı da e, kardeşimiz PES on yedi mobile yapıyor. Yani ben diyorum ki PES on yedi mobile uyumluysa PES iki bin yirmi yedi uyumludur büyük ihtimalle. Zaten başladı on yedi, on sekiz, on dokuz serisine uyumludur yazmış. O kardeşimizin e, kanalını da açıklamalardan bulabilirsiniz ve yamaların linkini de açıklamalardan bulabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Yamaları yapmak istiyorsanız e, Şampiyonlar Ligi olsun, Türkçe spiker e, olsun. Arkadaşlar ses de biraz cızırtılı gelmiş. Onun sebebi ise beta'dan dolayı yazmış. Bilemiyorum artık. Yani videoda eski olabilir. Belki de sesin cızırtısı gitmiştir arkadaşlar. Ben ee, o zaman yam, yamaya pardon maç videosuna geçelim.
Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadele az sonra başlıyor. Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğunda Ali Kerim Öner. Her zaman olduğu gibi dilimiz döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağız.
Herkese merhaba.
Ve düdük geldi. Beşiktaş ve De Jong.
Ve gol! Ve gol! Beşiktaş ileri uzattı. Şimdi bir orta, bir kafa. Kafa vuruşu pek iyi değil.
İşte böyle anlarda sakin kalmak lazım. Kalenin dibinde artık soğukkanlı şekilde yuvarlayacaksın topu.
Topu iyi taşıdı, kimse alamadı ayağından. Atak tehlikeli boyutlara varmadan defans görevini yaptı. De Jong, Beşiktaş, taçla oyun devam ediyor. Ve De Jong. Şut! Kaleci tınlamadı bile.
O kadar uzaktan kaleyi tutturmak bile çok zor.
De Jong. Kaleciden kötü bir vuruş ve rakibe verdi topu. Şut pozisyonu. Kaleci parmaklarının ucuyla çeldi topu. Biraz acele etti orada bence. Bir kafa. İyi düşündü ama iyi vuramadı. Tribünler işte bunları görmek istiyor. Önü bomboş. Gol pozisyonu. Gol pozisyonu. Gol şansı. Estetik bir şut ve gol. İki oldu. Bu gol takımını aldatıyor. Bu gol rakibin işini zora soktu. Beşiktaş iki farklı önde.
İkinci gol hocanın stratejilerini değiştirecek mi bakalım?
Kaptırılan top.
İleri uzattı. Düdük var ve faul. Şut şansı. Savunma atağın büyümesine izin vermiyor. Pas kötü. Gol pozisyonu. Ve gol! Bir kez daha top ağlarda goller ardı ardına geliyor. İlk yarının son düdüğü geldi ve ikinci yarıda tekrar buradayız. Beşiktaş kaptırılan topu tekrar kazandılar. İleri uzattı. Çerçi İleri uzattı. Klas şuta, klas kurtarış, iki güzel hareket izledik.
İstediği gibi vuramadı.
Şov başladı. Düdük geldi, serbest vuruş. Beşiktaş şut pozisyonu. Gol! Ve gol!
İzlediğiniz, gördüğünüz inşallah beğenmişsinizdir. Yamayı da inşallah yapmışsınızdır. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hala iki bin yüz MyClub paralı ve e, hesap çekilişimize katılmadıysanız abone olarak, like atarak ve yorumlara katılıyorum yazarak katılabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın.